Soralım bir saniye. Ablacığım merhabalar. Soru sorabilir miyiz?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Evet arkadaşlar, herkese İzmir Saat Kulesi'nden selamlar.
Söyleyeyim mi?
Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyleyeyim mi?
Söyleyeyim mi? Öyle deli gibi esme başım dönüyor.
Öyle deli gibi esme başım dönüyor. Hüseyin bir saniye yeter, biraz ciddiyet.
<laughs>
Arkadaşlar bugün Konak Saat Kulesi'ndeyiz.
Aynen.
İzmir denince akla gelen tarihi bir yerdeyiz. Zaten İzmir bilenler bilir. Yalnız benim burada hiç fotoğrafım yok, biliyor musun?
Harbi mi abi? Her yerde var ama.
Bir tane bile. Burak, senin fotoğrafın var mı? Yok değil mi senin fotoğrafın? Varmış Nurullah.
Dünyanın her yerinde var ama burada yok.
Harbi burada yok abi ya.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bugün Konak'tayız. Ne için buradayız kardeşim?
Abi röportaj yapacağız insanlara, kadınlara ve erkeklere en sevmediğiniz tek özellik.
Röportaj. Ne röportajı? Ne soracağız? Ha, kadınlar erkeklerde sevmediğiniz özellik.
Aynen öyle.
Erkeklerde kadınlarda sevmediğiniz özellik.
Aynen. İki taraflı soracağız.
Abi bu videoda olay çıkar, ben sana söyleyeyim.
Biraz tartışmalı olacak ama daha güzel bir video için buradayız.
<laughs> Bu arada sanayi videomuz güzeldi.
Harika. 3 günde 1000 tıklandı.
Değil mi?
Yani gerçekten mutluyuz. Böyle gittikçe daha da mutluyuz. İnşallah elimizden geleni yapacağız. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kardeşim sen abone sayın arttı, gözlük falan hayırdır, ne şekilsin sen?
Abi şöyle söyleyeyim. Gözlük takıyorum. Neden? Gözümde bir arpacık çıktı benim.
Ha eyvallah.
Nazara geldik galiba. O yüzden hani insanlar rahatsız olmasın diye ben de direkt gözlük taktım.
Eyvallah. Bu arada karnın aç mı senin bu arada? Yemek yiyelim mi önce mi?
Bu arada ben bir şey vermek istiyorum abi sana.
Devam et. Ne? Ne vereceksin?
YouTube kanalımda hatta bunun tarifi var.
Tamam.
Labneli truf abi.
Ne bu?
Şöyle top şeklinde labne, burçak, çikolata soslu.
<laughs> Oğlum cebinde bununla mı geziyorsun?
Abi sana sürpriz yapmak istedim.
Sen mi yaptın?
<laughs> Aynen ben yaptım.
Valla.
Kendi ellerimle.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Direkt at ağzına abi. <laughs> Nasıl ama? Çok kolay bir tarif zaten. Buraya linki bırakacağım arkadaşlar. Direkt tarife ulaşabilirsiniz.
Versene. Versene.
Harbi mi? Ciddi misin?
Arkadaşlar röportaj başlıyor. Abi isim neydi?
Çetin.
Çetin abicim merhaba, nasılsın abi?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen?
İyisin, keyifler yerinde.
İyi, keyifler yerinde.
Ne güzel abi, çok şükür biz deyiz abi. Abi çok kısa bir soru soracağız sana.
Sor.
Kadınlarda sevmediğin tek bir özellik ne?
Kadınlarla sevmediğim tek bir özellik
Yani bir tanesini söyleyebilirsin.
yürüyüş.
Yürüyüş. Neden abi?
Yürüyüşünü sevmiyorum.
Ne alaka yani? Neden yani?
Çapraz yürüyorlar.
Çapraz yürüyorlar, sevmiyorum.
Sevmiyorum.
Normalde nasıl yürünmesi lazım abi peki?
Normalde de güzel ve düz yürümesi lazım.
Nasıl? Gösterebilir misin mesela?
Şöyle güzel ve düz yürümesi lazım.
Onlar nasıl yürüyor abi peki?
Hı?
Onlar nasıl yürüyor?
Onlar çapraz yürüyor.
Çapraz. Nasıl yani çapraz?
Çapraz. Yamuk falan yürüyor.
Eyvallah abi. Teşekkür ederiz. Var mı isteğin arzun?
Teşekkür ederiz abi.
Yok, teşekkür ederim.
Sağ olun abi.
Görüşmek üzere abicim. Allah'a emanet.
Eyvallah.
Abim bakın düz yürüyor arkadaşlar. Aynen. Arkadaşlar çapraz yürüyormuşsunuz. Oğlum o çapraz nedir bir ya? <laughs> Bu röportaj şey olmadı mı çok? <laughs> Bir de abi diyor ki düz yürür müsün böyle yapıyor. Sendeyiz şu an.
Evet, bendeyiz abi. İnanılmaz zor bu röportaj videoları.
Zor değil, evet sorabilirsin haydi.
Benim konseptimde zaten böyle bir şey yok abi, biliyorsun. Gezi, yemek, sohbet.
Yakala abimi yakalayabilirsin. Abime sorabilirsin.
Dur yakalayacağım şimdi, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Evet sor. Haydi bakalım.
Geliyor. Bir dakika.
Geliyor.
Ben buldum, dur bir saniye.
Ortalama mı oldu?
Umarım, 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 umarım işe yarar yani.
Oldu hadi. Geldi. Haydi.
<laughs> Soralım bir saniye. Ablacığım merhabalar. Soru sorabilir miyiz?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
İsim neydi abi?
Ramazan.
Ramazan abicim. Nasılsın abi, iyisin?
İyi çok şükür abi. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim abi. Çok kısa bir soru soracağız abi.
Allah iyilik versin. Tabii buyurun abi.
Kadınlarda sevmediğin bir özellik var mıdır abi? Varsa nedir o?
Valla kadınlarda sevmediğim bir özellik.
Sevmediğin bir özellik. Aynen bir tane. Çok düşündün abi.
Valla bu kadar çok var ki hangisini söyleyelim bilmiyorum ki.
<laughs> Çok mu?
En çok abi, en çok.
En çok abi.
En çok.
Valla ben cevaplamayayım ya.
Cevaplamıyor mu diyorsun?
Valla cevaplamayayım abi ya.
Bir tane mesela hiç sevmediğin bir özellik yok mu hiç?
Çok aşırı kıskanç olmaları.
Aşırı kıskanç olmaları.
Aynen.
Çok çekti mi bundan abi?
Herkes çekmiştir ya. <laughs> Değil mi?
Anladım abi.
Sağ olasın.
Çekmen var mıdır abi erkek olarak?
Doğru söylüyorsun abi. Doğru. Eyvallah abi, çok teşekkür ederiz.
Valla kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Çok sağ ol.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
İsim neydi kardeşim?
Baver.
Baver. Nasılsın, iyisin inşallah Baver?
İyiyim abi.
Eyvallah. Çok kısa bir sorumuz var sana. Kadınlarda sevmediğin bir özellik var mıdır?
Çok konuşuyorlar.
Çok konuşuyorum. <laughs> En şey bu mu?
Çok yerli yersiz çok konuşuyorlar yani.
Belirgini bu mu? Başka kral.
Tüm erkeklerin bildiği yani.
Değil mi? Bundan çektin mi?
Aynen.
Konuşan, hani konuşma olayını çok çektin mi?
Yok.
Sen çekmedin yani.
Ben fazla çekmedim ama yani çevremdeki insanlar
İzlenimlerine göre.
Eyvallah Baver.
biraz çekiyor.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederiz. Kusura bakma seni zahmet verdik ama.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Sağ ol abi.
Sağ ol.
Eyvallah cansın. Yarım saattir hiçbir tane hanımefendi durmadı. Neden?
Abi herhalde buradaki hanımefendiler biraz çekingen ya da utangaç.
Bir de pandemi var ya, belki şey olabiliyor. Yani haklı olarak onları da
O da olabilir. Ama pes etmeyeceğiz abi. İlla ki yakalayacağız diye düşünüyorum ben.
bulacağız mı? <laughs> İnşallah.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Abi isim neydi?
Hüseyin.
Hüseyin abicim nasılsın, iyisin?
Teşekkürler, sağ olun sizler.
Allah razı olsun abi. Çok kısa bir sorumuz var abi sana.
Tabii buyurun.
Kadınlarda sevmediğin bir özellik var mı abi?
Kadınlarda sevmediğim bir özellik şu an herhangi bir vereceğim bir cevap yok çünkü ben bekarım.
<laughs> Taliplerimi bekliyorum diyor ha.
<laughs>
Eyvallah abi.
Yani şöyle söyleyeyim.
Yani genel olarak evet.
Huy olarak.
Yani huy olarak sevmediğim bir özellik var tabii. Herkesin beğenmediği bir özelliği olduğu gibi bizim de bir sevmediğimiz özelliği var.
Evet. Evet abi.
Tabii ki kadınlar çok böyle inatçı olur, kıskanç olur.
Evet.
Kıskanç oldukları vakit sevmediğim bir huydur kadınlarda.
Evet doğru.
Onun dışında şey, <laughs>
Bekarım diyorsun. Hüseyin abi. İş neydi abi? Buradan şey yapalım abi. Taleplerini bekliyorum diyelim abi. <laughs> Eyvallah, şaka yapıyoruz abi.
yok tabii ki öyle bir beklentim yok ama tabii.
Zamanını çaldı, çok teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim.
Kanalımızın ismi YouTube'da İki Kafadar abi. Abone olursan seviniriz.
Tamam. Tamam, teşekkürler. Size kolay gelsin.
Çok sağ ol abi. Görüşmek üzere abi. Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Eyvallah. Gel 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 gel. Gel buraya gel. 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 Çek çek çek.
Evet arkadaşlar, şu an abimi yakaladık konakta. <laughs> İbrahim ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, hemen çok kısa kadınlarda sevmediğim bir özellik.
Şu an söylemesem olur mu?
Ay söyle, yenge seni boşayacak.
Çünkü yayınlanacak var.
<laughs> Söyle.
Yok, söylemeyeyim.
Elif yenge bunları duy.
Söylemeyeyim ya.
Söyle,
Peki abi.
Ben
çok basit ya. Mesela ben söylüyorum. Bayanlarda sevmediğim bir özellik trip atıyorlar.
tamam.
Ve bunu çok iyi yapıyorlar yani.
Evet.
Anladın mı? Bazen böyle gına geliyor bana.
Doğru.
Doğru mu?
Trip atması aynen.
Evet Elif yenge bunları duy lütfen. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. İsimler neydi acaba?
İsmim Canan.
Canan Hanım.
Suna.
Suna Hanım. Nasılsınız, iyisiniz?
İyi, süperiz. Hava çok güzel.
Ne güzel maşallah. Çok kısa bir sorumuz var. Erkeklerde sevmediğiniz bir özellik var mıdır? Varsa nedir?
Var.
Nedir?
Şimdi bir erkek beni yemeğe davet ediyorsa ben oturacağımda sandalyemi çekmesi lazım.
Evet.
Sandalyemi çekmiyorsa o erkek kabadır.
Diyorsunuz ki erkekler biraz kaba.
Ya hepsi için söylemiyorum yani de.
Ama sevmediğiniz bir özelliklerden bir tanesi bu.
Yani özel bir arkadaşım beni yemeğe davet ediyorsa sandalyemi çekmesi lazım.
Anladım.
Kibarlık.
Siz?
İnce fikirli olmaması.
İnce olmaması.
İnce fikirli olmaması. Bir bayan kadar estetik düşünemiyor olması.
Evet. Buradan peki erkeklere, Türkiye'deki erkeklere bir tavsiyeniz var mı? <laughs> Hazır bir gönderme de yapalım.
Lütfen kibar olun.
Evet arkadaşlar lütfen kibar olun.
Aynen. Kibarlığa davet ediyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Zahmet verdik. Çok sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz?
Gamze.
Gamze Hanım. Gamze Hanım, size bir sorumuz olacak.
Tabii.
Erkeklerde sevmediğiniz özellik nedir?
Sevmediğim özellik yalan söylemeleri.
Yalan. Sadece yalan. <laughs> Aynen.
Olgun olmamaları. Pek fazla olgun olmuyorlar ya da olumlu empati kurmayı falan sevmiyorlar.
Evet. Bazı erkekler böyle.
Empati kursalar daha uygun olabilir aslında.
Haklısınız gerçekten.
Ondan bunlar hoşuma gitmiyor. <chuckles> Sevmediğim bunlar, rica ederim.
<laughs> Doğrudur. Saygı duyarız. Teşekkür ederiz. Size de soralım mı?
İsim neydi acaba?
Sebahattin Bektaş.
Sabahattin amcacığım nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Siz de nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok kısa bir sorumuz var bizim.
Buyurun, buyurun.
Kadınlarda sevmediğin bir özellik var mı amcam?
Kadınlarda sevmediğin özellik yok.
Hiç yok mu?
Kadınların her tarafı sevilir.
Maşallah.
Tamam mı?
Helal olsun.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Yani ben rica ederim.
Buradan Türkiye'ye söylemek istediğin bir şey var mı? Kadınlarla ilgili, normal şeylerle ilgili olabilir.
Kadın haklarının her zaman yanındayız.
Evet.
Son zamanlardaki Türkiye'de artan cinayetleri hiç tasvip etmiyoruz.
Evet. Evet amcam.
Ağır ağır şeyler bekliyoruz hükümetten.
Evet. Yani sonuçları ağır olsun böyle şeylerin.
Kanunlar bekliyoruz. Sonuçta ağır olsun. Bir daha da dışarıya çıkamasınlar.
Evet doğru söylüyorsun.
Tamam mı?
Çok teşekkür ederiz amcam.
Yani bir kapıdan girip de bir kapı kapıdan çıkmasınlar. Onu istiyoruz, tamam mı?
Çok doğru.
Teşekkür ederim.
Tamam amcam.
İyi çalışmalar.
Biz teşekkür ederiz amcam. Allah'a emanet.
Sağ ol.
Görüşmek üzere. Abi hoş geldin. Ne haber, iyisin?
Hoş bulduk. Elhamdülillah seni sormalı. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Çok teşekkür. Ben zaten seni tanıyorum. Bizim akrabamızsın. Gene de ismini alayım.
Onu bul. İsmim Veysi.
Neyse abi iyisin. Keyifler yerinde, bir sıkıntı yok.
Elhamdülillah seni sormalı.
Çok şükür abi. Çok kısa bir soru soracağız abi.
Tabii.
Kadınlarda sevmediğin bir özellik var mı abi?
Bir, saçı uzun, aklı kısa, çok dedikodu yapıyorlar. Başka bir şey yok.
<laughs> Eyvallah abi.
Var mı Mesela başka çok dırdır ediyorlar ama onlarsız da olmuyor.
Başka var mı bir özellik? Evet. Değil mi abi?
Aynen öyle. Onlar gene bizim baş tacı.
Ne onsuz yaşanıyor?
Ne onsuz da oluyor. Şöyle düşün.
Evet.
Gülü seven dikenine katlanır.
Evet.
Ne onsuz ne onlarsız. Onlar da gerekli.
Doğru söylüyorsun.
Var mı başka bir isteğin kardeşim?
Doğru söylüyorsun. Can sağ ol abi.
Eyvallah.
Kendine iyi bak. Öpüyorum abi.
Eyvallah.
Görüşürüz. Allah'a emanet.
Sıkıntı yok.
Eyvallah abi, görüşürüz.
İstediğin bu olsun ya.
<laughs> Eyvallah abi.
Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz?
Yağmur.
Yağmur.
Irmak.
Irmak. Yağmur Hanım, erkeklerde sevmediğiniz özellik nedir?
Kadınları kendilerinden daha küçük görüp kendilerini daha üstün zannetmeleri bence.
Doğrudur.
Ya bence de sonuçta erkekler de kadınlar da eşit olmalı ve kendilerini yüceltmeleri çok böyle şey.
Onun dışında siz? Kesinlikle.
Evet, kendilerini daha üstün görmeleri veya
Aslında kendilerini eziyorlar.
Kesinlikle haklısınız.
ego sahibi olmaları.
Aynen, aynen öyle. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba kardeşim.
Merhaba.
İsmin?
Yusuf.
Yusuf. Yusuf, kadınlarda sevmediğin özellik nedir?
Kıskançlıkları.
Kıskançlık.
Evet.
Başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok.
Peki kıskançlık nedeni ne peki?
Mesela dışarı çıktığımız zaman ben tek çıktığım zaman arkadaşlarımla bunu bile kıskanıyorlar yani. Hani
Doğru. Genelde tabii ki kadınlar kıskanç oluyor.
tabii.
Ama erkekler de oluyor. Biz de oluyoruz yani.
Tabii.
<laughs> Teşekkür ederiz kardeşim.
Sağ olun. İyi günler.
Eyvallah.
Merhaba.
Merhaba.
İsminiz neydi acaba?
Afranur.
Afra Hanım merhaba. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, sağ olun, siz?
Çok teşekkür ederiz. Çok kısa bir soru soracağız size.
Buyurun.
Erkeklerde sevmediğiniz bir özellik var mıdır? Varsa nedir acaba?
Erkekler çok yılışık oluyorlar, laubali oluyorlar genelde. Bunu sevmiyorum, evet.
Genelde yılışıklar diyorsunuz. Başka var mı?
Yok, hayır.
Yılışıklar diyorsunuz.
Evet.
Hiç bununla o zaman karşılaştınız daha önce.
Evet.
Çok kötü bir huy diyorsunuz.
Evet, kesinlikle çok kötü bir duygu.
Genelde birkaç erkeğe de sorduk. Kadınlar için de çok işte kıskançlar, çok işte böyle trip atıyorlar falan dediler. Ne düşünüyorsunuz?
Yani bu insandan insana değişen bir durum.
Evet.
Yani sadece kadın veya erkek olarak nitelendirmemek gerekiyor bu durumu.
Kişiden kişiye göre değişir diyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Yani bir erkek de yapabiliyor bu durumu, bir kadın da yapabiliyor aynı şekilde.
Evet. Doğru.
Ama bir insana bunu tek bir şekilde empoze ettiğinizde direkt onu yargılamış oluyorsunuz.
Evet.
Bunu yapmamak gerekiyor.
Doğru. O zaman bunu erkekler için de söyleyebiliriz.
Evet, kesinlikle.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Zahmet verdik.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, şu an yanımda Isparta'da Hayri ve Emo olarak 3 kafadar takıldığımız Emine Hanım var. Emo hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın canım, iyi misin?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok çok resmi oldu. Ne sizleri lan manyak.
<chuckles>
<laughs> Ama bayağıdır görüşmüyoruz değil mi? Ne yaptın bu süre zarfında?
Evet, bayağıdır görüşmüyoruz. Evdeydim, hiçbir şey yapmadım yani.
Isparta'ya gitmedin.
Yok, gitmedim.
Zaten uzaktan eğitim. Sevdiğimiz şeyler uzaktanlar.
Evet. Can sıkıcı oluyor biraz, evet.
Değil mi?
Dışarı çıkarken insanları görünce bir panikledim falan böyle. <chuckles> Acaba <chuckles> Yürümek değil de insanları böyle görünce insanın başı dönüyor böyle kalabalık falan.
Acaba nasıl adım atıyorduk? Lan nasıl yürünüyordu acaba? Emineciğim. Değil mi? Çok kısa bir soru soralım sana.
Hı hı. Buyurun.
Erkeklerde sevmediğin bir özellik nedir Emo?
Direkt erkekleri sevmiyor falan diyecek. <chuckles> <chuckles> Ya, kıskanç olmaları, çok böyle kendileri, Bil dediğim dedik olmaları çok gıcık oluyor.
Bu nasıl bir cevaptır? Evet.
Hani bir de hani kadın üstünde tahakküm kurmaları biraz gereksiz oluyor.
Nasıl yani?
Hani kadının bir birey olduğunu unutup onların üzerinde bir hakimiyet, baskı kurmaya çalışıyorlar ki bu hiç hoş değil.
Baskı kurmak mı?
Hani hoş olmayan tek yani büyük bir kısım bu. Yani sevilmedik olan.
Kıskanç diyorsun.
Evet, kıskanç.
Dediğim dedik diyorsun. Bir de çok baskın olmaya çalışıyorlar diyorsun.
Evet. Evet. Hani
Ben kıskanç mıyım mesela? Sence beni tanıyorsun kaç yıldır? 3 yıldır.
var, kıskançlık var ama korumacı tarafın çok fazla.
Değil mi?
Evet.
Böyle saldırı erkeği modum var benim de biraz.
Evet. <chuckles>
<laughs> Ama bu erkeklerde bence kötü bir huy değil ya. Ama galiba bunun dozajı önemli.
Ya, evet.
Ya mesela su çok güzel bir şey ama kafanın içine kadar girersen boğulabilip ölebilirsin.
Evet.
Doğru mu? Nasıl cümle?
Evet.
Çok iyi cümle değil mi?
10 numara alkışlar.
Alkış, alkış. Yalnız bu soruyu sen soracaktın.
Olsun.
Ben sordum.
Güzel oldu ama.
Peki tamam, ben sana bir bayan olarak bir soru soruyorum. Bir kadın olarak. Kadınların peki sevmediği bir özelliği var mı? Yani mesela ben bir erkeklerde sevmediğim özellik şu. Bir erkeğin yanında bir kız arkadaşı varken ben çok saygılı davranan bir insanım. Yani ne bileyim çok böyle arkadaşımın kız arkadaşıysa ne bileyim yaklaşımım çok farklı olur. Onu rahatsız etmeyecek düzeyde olur. Daha böyle bir şey yaklaşırsın. Daha düzgün, yanlış anlaşılmaya meyil vermemek için. Mesela ama bazı erkekler bunu yapmıyor. Mesela ben erkeklerin bu özelliğinden rahatsızım. Bir erkek olarak söylüyorum. Bir kadın olarak sen bir kadın, hani bir kadının en kötü özellikleri var mıdır ya da soruyu tam soramadım ama anladın sen beni.
Ya, anladım.
Evet. Ben niye bu kadar uzattım? Direkt sorsaydım keşke. Evet.
Kadının tek kötü özelliği şu olabilir, hani, yanındaki kişiyi o da sahiplenmeye çalışıyor. Böyle çirkin bir görüntü çıkıyor ortaya. Hani, o kötü oluyor.
Bu benim erkek arkadaşım. Ayık ol lan falan filan.
Aynen, aynen.
Murtake çocuğuz.
<chuckles>
Anladım. Emineciğim buradan söylemek istediğin bir şey var mı? Bizim kanalımızı biliyorsun İki Kafadar.
Evet, biliyorum.
Abone misin?
Aboneyim.
Açar bakarım bak.
Aboneyim, gerçekten aboneyim.
<laughs> Tamam. <laughs> Evet.
<chuckles> Baktım.
Nasıl gidiyor kanal sence bizim? Güzel mi?
Güzel gidiyor. Ben içerikleri falan beğeniyorum. Böyle, hani, insanlar kendi gördükleri hayat dışında bir hayat olmadığını düşünüyorlar.
Evet.
Ama, hani, kıyıda köşede kalmış hayatları da göstermek insanlara iyi geliyor.
Ya Reels'larım nasıl? Benim video Instagram'daki.
Güzel.
Güzel değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim Emine. El salla kameraya.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an İranlı kardeşlerimizle beraberiz. İsimlerinizi alabilir miyim?
Ramin ben.
Ramin.
Ali Rıza.
Evet, onu telaffuz edemedim.
Evet. Arsalan.
Ben de Mehmet. Ne kadar basit benimki. Ben hiç düşünmemişler. Hani ne yapalım, Mehmet koyalım birader. <laughs> Çok basit bir sorumuz var. Sizden başlayayım. Kadınlarda sevmediğiniz bir özellik var mı? Varsa nedir?
İran kadınları ve Türk kadınları farklı. İran kadınları diyorum.
İran kadınları için.
Çok maddi düşünüyorlar onlar.
Ha, biraz paracılar diyorsun.
Aynen, paracı.
Vay kral, anında sattın be.
Evet, zaten.
Çok paracılar diyorsun.
Evet.
Sence?
Bak ben bu dördüncü ülkesi ben yaşıyorum.
Tamam.
Mesela Dubai'de onlar sadece para bakıyor. Burada mesela İran'da çok karışık, Türkiye'de ona gibi.
Türkiye'de biraz paracı mı diyorsun yani?
Yani hem parası var hem tip. Mesela ona tipi bakıyor ama bakmıyor mesela onun kalbi nasıldı.
He.
Bu çok önemli bir şeydi.
Çok güzel. Yani biraz böyle yavaş yavaş söylesen var ya, arkaya fon müziği koysam şiir olur ha.
Evet. <laughs> Olabilir.
Allah çarpsın, kalbine bakmıyor falan. Kral sence?
<laughs> Türkçe bilmiyor.
Ha, Türkçe bilmiyorsun. Sen de paracı diyorsun ve katılıyorsun herhalde.
<laughs>
Evet.
Yes.
Anladım. Türkiye'yi nasıl buldunuz bu arada?
Ben Türkiye'de sadece İzmir'de çok beğendim, çok seviyorum.
Oh ne güzel.
Evet, bu kadar.
Kaç kere geldin Türkiye'ye?
Ben burada yaşıyorum.
Ha, burada yaşıyorsun.
Evet.
Nerede oturuyorsun?
Bostanlı Karşıyaka.
Oo, ben de Basmane'deyim.
<laughs> Yok, eskiden ben Denizli, Alanya'da yaşadım.
Bizimki de küçük. Aa, Türkiye'yi biliyorsun.
Ama Evet, tabii ki.
Türkçen de güzel maşallah ya.
Sokakta öğrendim abi. Türk arkadaşım var, İngilizce, Türkçe karşı konuşuyorum, o şekilde öğrendim.
Ne güzel abi.
Evet, bu kadardı.
Ne güzel. Çok teşekkür ederiz.
Ben de
Kanalımızın ismi bizim İki Kafadar.
İki Kafadar.
YouTube'da İki Kafadar.
Tamam.
Abone olursanız çok seviniriz.
El sallayabiliriz abi.
Çok teşekkür ederiz. El sallayalım. Görüşmek üzere, çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, Mehmet abi kovduk. Yerine sevgili Emine Hanım burada. Emine Hanım, ne düşünüyorsunuz?
Gayet iyi oldu. İyi bir seçim yani. Kendimin iyi bir seçim olduğunu düşünüyorum.
Komik mi?
<laughs> Komik bence yani.
O zaman gülmeye devam edin. Ablacığım merhabalar.
Merhaba.
İsminiz neydi?
Hacer.
Hacer ablacığım nasılsın, iyisin?
Hamdolsun iyiyiz çok şükür.
Sizi tuttuk ama hemen kısa bir soru sorayım.
Buyurun.
Erkeklerde sevmediğiniz bir özellik var mıdır?
Eşim de yok ama bazı erkeklerde var.
Ne var mesela?
Ya ne bileyim yani ya. Mesela eşlerine yardımcı olmamalarından ben çok şikayetçiyim.
Evet.
Özellikle çalışan hanımlara.
Doğru.
Yardımcı olmuyorlar. Ben o konuda çok şikayetçiyim yani.
Ama benim eşim de yok diyorsun.
Benim eşim de yok Allah'a şükür.
Maşallah. Rabbim bozmasın inşallah.
Elinden geldiği kadar yardımcı oluyor.
Sizi tuttuk, kusura bakmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.
Çok sağ olun. Hüso.
Evet abi.
Ne haber?
İyiyim.
Herkes bize bakıyor.
Evet.
Çünkü yeni bir tripod aldık.
Evet.
Ve teşekkür ederiz.
Ederiz. <laughs> Merhabalar öncelikle.
Merhabalar.
İsminiz?
Nehir ben.
Nehir Hanım.
Özgür.
Özgür Hanım. Özgür Hanım, erkeklerde sevmediğiniz özellik nedir, nelerdir?
Kıskançlık ve ilgisizlik.
Siz?
Oo, <laughs> ama en çok ilgisizlik.
Evet. Kesinlikle.
Pis olmaları. Üstünü dağınıklık.
Yani bu kadar. Bayağı dolu dolu demişsiniz. <laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet arkadaşlar. Geçenlerde de Kıbrıs şehitlerinde yaptığımız röportajda bahsettiğimiz Hayrettin Blum.
Merhaba, selamlar arkadaşlar. Şu an burada zorla bulunduruluyorum. Görüyorsunuz. <laughs>
Sen gelmeden önce Hayri neredesin dedik. Hoş geldin Hayri.
Hatırlıyorsun.
Hoş geldin Hayri.
Hoş geldin Hayri.
Hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Hayri, iyisin?
İyiyim abi, sağ ol, teşekkürler.
Şimdi herkese sorular sorduk. Seni de hazır yakalamışken, sözleşmişken bir soru soralım dedik. Kadınlarda sevmediğin bir özellik var mıdır? Varsa nelerdir?
abi Artık birazcık huzur versinler. Yeter artık bu çektiğimiz.
Ankara ayağını denk alsın.
yani <laughs> buradan tüm İzmirli kızlara sesleniyorum.
Ankara ayağını
Cidden bir mesela kadınlarda sevmediğim bir özellik ne? Mesela ben söyledim.
Çok fazla böyle baskıya, trip yapıldığı zaman ben çok sıkılıyorum.
Evet abi, gereksiz böyle baskıya gerek yok. Yani mobbing yapmasınlar abi bize.
Evet.
Ya biz de yani herkes biliyor nasıl olduğumuzu.
Aynen.
<laughs> Yolumuzda insanlarız.
Tamam.
Bu şekilde yani abi fazla kıskançlık krizlerine gerek yok.
Ha, kıskançlık krizi değil mi?
Aynen. Evet abi.
Mesela yaşadığın bir kıskançlık krizi var mı? Hayır.
Yani abi şimdi mesela atıyorum bizimle alakalı olmayan bir durumda gelip bize laf söyleniyor.
Evet. Sanki sen suçluymuşsun gibi değil mi?
Yani bizim hiçbir olayla alakamız yok. Geliyorlar bize patlıyorlar. <laughs> Yani bu çok saçma geliyor bana.
Aga ben neye tam oluyorum biliyor musun? Bak, aklıma geldi. Ben şöyle durumlarda mesela sen ne yaptığını bilmiyorsun ama bir hatan var ama suçlusun.
Ama sus. <laughs> Evet.
Ve diyorsun ki suçum ne? Daha suçunu bile bilmiyorsun. Allah çarpsın bilmiyorum. Anladın mı? Söyle bileyim birader.
Kesinlikle.
Yani böyle bir özellik diyorsun sen de öyle mi?
Teşekkür ederiz Hayri. Eyvallah.
Hadi buradan kanalımızın gidişatı hakkında ne düşünüyorsun?
Eyvallah, ne demek. Arkadaşlar yeni ve büyümekte olan bir kanal.
Evet.
Buradan herkese bu iki arkadaşı takip etmesini öneririm.
Evet. Evet.
Bu şekilde <laughs> buraları kesersin kanka sen.
Anladım. Abim yolunda yapacak bir şey yok. Herkes ekmeğinde. Teşekkür ederim Hayri. Kanala abone olun der
Önemli değil.
Eyvallah.
misin?
Arkadaşlar kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu iki arkadaşı da takipte kalın.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar.
Aynı anda.
<laughs> Aynen.
Evet arkadaşlar, bugün konakta kadınlara erkeklerde sevmediğiniz özellik nedir? Erkeklere de kadınlarda sevmediğiniz özellik nedir? Adlı sorumuzu sorduk.
Aynen.
Güzel cevaplar aldık.
Güzel.
Komik cevaplar aldık. Gerçek cevaplar aldık.
Doğal oldu.
Bence güzel oldu. Yalnız ben çok yoruldum.
İnanılmaz.
Yoruldum.
Ya bir neler çekiyoruz bir bilseler neler çektiğimizi.
Ya işte işiniz mi yok? Boş işler bilmem ne. Bakın ben bu arada şunu da söyleyeyim bu konuyla ilgili. Yaptığınız, ilk adım attığınız şeyler her zaman başkaları tarafından boş işler. Ne gerek var? Saçma diye yapılır. Takipçiniz arttıkça işleriniz sizlerin tanımadığınız birileri tarafından beğenilmeye başlanınca o size boş işler yapıyor diyenler içeriklerin çok iyi, çok iyi giyiniyorsun, harikasın. Yani başarı başarana kadar gelen başarısızlarla dolu. O yüzden heves ettiğiniz şeylere dikkat edin.
Aynen.
Gerçekten başarılı olursanız işiniz oluyor. Bu yönde ilerleyin. Hayri de bana arkadan baskı yapıyor.
Ağzına sağlık.
Ağzına teşekkür ederim.
Vallahi çok güzel.
Hüso, video hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi abi yani 3. röportaj videomuz. Yani güzel gidiyor. Biraz zorluk çekiyoruz tabii yani istinaden ben kendi tecrübesizliğimle savaşıyorum.
Estağfurullah.
Senin
Şey var sorarken değil mi? İşte acaba bir soru sorabilir miyiz? Hemen gidiyor, reddediliyor. Değil mi? Ondan ötürü biraz.
biraz zoruma gidiyor ama olsun yani yine de <laughs> gitti kardeş.
Zoruna mı?
Ya inşallah daha iyi videolar olacak. Bakalım bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar.
Bu arada sanayiyle ilgili çok mesaj alıyorum. Sanayi videosu ile ilgili. Sanayi 2 gelsin mi? Bununla ilgili de çok soru alıyorum.
Yorum kısmına yazarlarsa.
Evet. Bu ara çok röportaj yapıyoruz. Bence güzel gidiyor. Gezi de yapabiliriz.
Kesinlikle.
Ne yapalım?
İlk basmane videomuz şu an 4000 oldu arkadaşlar.
Harbi mi?
İzlemeyenler varsa izlesin.
4000 oldu mu?
Oldu abi. Yani devam ediyor. Güzel.
Ya var ya biz bakalım büyüyeceğiz de ölmeden göreceğiz biz bunu.
<laughs> Aynen. Daha güzel videolar çekeceğiz inşallah.
Arkadaşlar o da böyle asker arkadaşı gibi. <laughs> Hayır, Şafak Sezer'in elini ver. Şafak Sezer'in şöyle var bir tane. Şöyle bir tane var Şafak Sezer'in.
Aynen.
Arkadaşlar ben bu kanala ve Hüseyin kardeşime güveniyorum. İnşallah sizler de bizlere güveniyorsunuzdur.
Aynen.
Emeğinize yüreğinize sağlık. Sizlerin de desteğiyle bu kanala buralara geldi ve daha da yüksek yerlere gidecektir inşallah.
Sayende.
Estağfurullah.
Eyvallah.
Hep duygulanıyorum Hüseyin.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Kendim
<laughs> Hep böyle bir yakalanıyoruz.
aynı anda. Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olmayı, Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun.